Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Dostlarım, Luna'ya Lunc'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle sıfır on altı bandında yüzde üç değer kaybetmiş vaziyette. yirmi dört saatlik volümünde yüzde altmış dörtlük geri çekilmeyle yüz milyon bandına oturdu LUNC arkadaşlar. Önemli gelişmeler var. Özellikle de e, bu Lunc'un bir dolar olması için güzel bir tablo sunmuş bizlere bir arkadaşımız Twitter üzerinden. Diyor ki dört yıl sonra LUNC bir dolar olacak diyor. Bunun sağlamasını yaptığı güzel bir tablo, anlatım, sunum yapmış açıkçası. Bizlere bunu inceleyeceğiz. Öte yandan Lunc'a bir destek var arkadaşlar. Önemli bir destek. Twitter'da da çok fazla LUNC topluluğu tarafından benimsendi. Bu desteği inceleyeceğiz. Yani güzel bir projede diyebiliriz bunun için tabii ki de. LUNC için güzel gelişmeler gelmeye devam ediyor. Arkanıza yaslanın, video başlıyor. Videoya geçmeden önce arkadaşlar ek kazanç olarak kullandığımız T R X Only sitesine sizler de kayıt olarak ek kazanç sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz bu T R X Mining sitesine on bin T R X'imizi attık. Hemen hemen beş yüz elli dört dolara tekabül ediyor. Burada da gördüğünüz üzere ve günlük yüzde on oranında çekiyoruz. Yani on bin T R X attığımızda günlük bin T R X'imizi çekiyoruz. on gün sonra ana paramızı çıkarttıktan sonra her çektiğimiz bin T R X bizlerin karı oluyor arkadaşlar. Zaten e, ana para çıkartmaya da çok çok yaklaştık diyebiliriz. Sizler de aşağı bırakacağım linkten T R X Only sitesini incelemeyi, kaydolmayı unutmayın. Şimdi ilk önce şu LUNC bir dolar olma işine bir bakalım. Diyor ki tweet'in e, asıl sahibi LUNC ila E, LUNC ila bir A B D doları yaklaşık altmış yüz milyarlık bir toplam kaynağa ihtiyaç duyuyor. Bu çok zor görünüyor ama sadece dört yıl içinde bunun olmasına izin veririz diyor. D A P'ler diyor çıkacak diyor, kişisel yakımlar vesaireler oldukça diyor bu diyor dört yıl sonra diyor bizim görüşümüzce LUNC bir dolar olacak diyor. Tabloyu vermiş bizlere. Burn iki bin yirmi ikide otuz beş milyar adet yakıldığına göre diyor bunun diyor iki bin yirmi üçte on katını yakarsak üç yüz elli altı milyar adet yakarız diyor ve Total supply'yi de buraya koymuş yine arkadaşlar. Arzı yani. Sonra geldik diyor iki bin yirmi dörtte diyor bu üç yüz elli altı milyarın x üç çarpı üçünü yakabilirsek bir trilyon yakmış oluruz diyor. Daha sonrasında iki bin yirmi beşte bunun çarpı ikisini yakarsak iki trilyon yakarız diyor. Ve iki bin yirmi altıda arkadaşlar bir buçuk katını yakarsak diyor bizler diyor Lunc'un diyor dört yıl yakımlarına devam ederse diyor LUNC dört sene sonra bir dolar diyor. Kağıt üzerinde ciddi anlamda mantıklı. Tabii ki ama bu yakımları yapabilecek bizlere güç lazım. Binance'ın bir sene iki sene boyunca bu yakımları aydan aya yakması gerekiyor. Bildiğiniz üzere Binance borsası da yakımları ne yapmıştı? Askıya almıştı Mart ayına kadar. Mart ayında bakalım Binance yakımları tekrar gelecek mi? Coinbase borsasının listelenecek mi? Listelendiği zaman Coinbase borsası yakım yapacak mı? Bireysel yakımlar tabii ki de devam ediyor ama e, böylesi büyük yakımlar için arkadaşlar ciddi borsalar gerekiyor. Tabii kağıt üzerinde dediğimiz gibi bu görsel bizlere bir nebze de olsa umut veriyor. dört yıl sonra LUNC bir dolar olabilir gibisinden. Evet. E, sadece yakım odaklı bakarsak yakımlar bu şekilde olursa kesinlikle zaten dört yıl sonra bir dolar olur. Ama yakımlar bu şekilde olursa, olmazsa da beş yıl on yıl belki sürebilir. Ama burada önemli olan bizlerin E, bunu sizlere aktarmasıydı arkadaşlar. Evet, mantığa bakıldığı zaman mantıklı gibi duruyor. Öte yandan ne dedik? Bir e, listeleme, pardon bir aslında e, program var arkadaşlar. Proje var. Bu projeye aktaralım sizlere. Crypto Basic'in haberine göre Terra Classic piyasaya sürüldüğünde Inter, Interchain e, Station'a mevcut olacak diyor. Terra Labs Interchain Station artık önceki açıklamasının aksine diyor, Terra zincirini destekleyeceğini onayladı diyor. Jared T F L tarafından paylaşılan Terra e, zincirini destekleyeceğini de burada onayladığınız bizlere göstermiş arkadaşlar. Station tam telaffuz edemiyorsam kusura bakmayın. Yani şöyle büyük resme bakalım hemen. Mantıklı, güzel arkadaşlar. Bu tarz bir desteğin olması önemlidir. E, bu desteği de sizlere aktarmış olduk. Şu bir dolar olayını da aktarmış olduk. İçimiz rahat. E, LUNC tarafında beklemedeyiz. Öte yandan Bitcoin tarafında on yedi bin dört yüz direncini kırdı. on yedi bin dört yüz otuz bandında dört yüz doksan üç bandına kadar da geldi. on yedi buçuk bine geldi diyebiliriz Bitcoin'de. Bunun yankıları bir iki güne gelir. LUNC'ta da gelir, altcoin'lerde de gelir. E, bu artışın Bitcoin tırmanışına devam ediyor. LUNC'a gelecek olursak da LUNC Bitcoin'den bağımsız olarak düşüşüne devam ediyor. Tabii LUNC'un üç sıfır on altı on beş havuzundan çıkıp on altı paritesine gelmesi de yine önemlidir. Ha, bir tırmanışa geçecek ama, ama bugün ama yarın illaki geçecektir dostlarım. Bunu da buradan aktaralım. Yine gün içerisinde videolar gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.